Arkadaşlar bugün yeni bir seriye başlıyoruz. İşte yeni bir seri. Wow. Bekleyin arkadaşlar, video sırasında.
Tamam değil, tamam diyeceğim. Tamam şimdi.
Evet arkadaşlar, şimdi tereyağlı ekmek yiyeceğiz. Mükemmel, mükemmel.
Mükemmel.
Neyse arkadaşlar, bugün yeni bir seriye başlıyoruz, değil mi?
Abi baba.
Peluş Kardeşler serisine başlayacağız. Bu da onların ilk bölümü. Videomuzun konusu Squid Game. Squid Game oynayacaklar. Peluş Kardeşler 1. bölüm. 3, 2, 1. Ne oluyor?
Ne oluyor?
Biz neredeyiz lan?
Ne oluyor? Ne oluyor?
Oğlum.
Ne oluyor? Olamaz.
Biz neredeyiz? Evet. Biz neredeyiz böyle? Burası Squid Game'e benziyor.
Evet.
Yoksa biz Squid Game'e mi geldik? Ne söyleyebilir bu? Biz buraya nasıl geldik? Hayır, cevap versenize, biz buraya nasıl geldik? Agugu, ben de bilmiyorum. Ah, ah, inga, inga, ben de bilmiyorum. Agugu, agugu.
Ya Dino sen de sus ya.
Niye?
Bana dinozor oyunda olmuyor.
Yo, Dinobizor oyunda. Bu arada bunun ismi Dinobizor. Biz neredeyiz böyle? Yerimizi söylemezseniz osururum ha.
Bakın bakın arkadaşlar, biz Squid Game'de miyiz? Ya Ya Resmi osurma yeter ki, Squid Game'deyiz biz.
Evet.
Nasıl ya? Nasıl, ben Squid Game'i hiç sevmiyorum. Buraya osuracağım, her yere kokacak. Arkadaşlar bu arada karakterleri tanıtmayı unuttum. Bu Spider-Man.
Bu da Nino Miso.
Bunun adı da Dino Bizor. Dino Bizor böyle çok kocaman bir dinozor. Böyle ağzı açık var.
Bu da siyah Spiderman.
Evet arkadaşlar, bu da siyah Spider-Man.
Evet.
Spider-Man'in yanında küçük kalıyor gördüğünüz gibi. Yani Spider-Man de siyah Spider-Man'in abisi.
Ben de açarım. Kopar. Abi
Arkadaşlar bu da Huggy Wuggy. Biliyorsunuz zaten Poppy Playtime oynayanlar bilir. Bu da rejim arkadaşlar.
bunu göstermedin.
Ya arkadaşlar şeyi söyleyeceğim de. Bu rejimi osuruklar kralı resmen hep osurur. Bu da Dino. Dino. Hiç konuşamıyor. Daha bebek.
Abi abi kopartalım.
Evet, karakterleri de tanıttık. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Arkadaşlar biz kaçıncı sezondayız?
Hı hı.
Kaçıncı sezon?
Ben de bileyim ben.
Ekmek dökmediniz değil mi etrafa?
Inga ınga.
Ekmek dökmediniz değil mi?
Yok.
Hı, İnşallah.
Döktük.
İyi oldu. At ağzına. At ağzına, yere değil. Ağzına at.
Niye her yere osurdun? <laughs> Bu kadar mı ağır osurdum ya? Evet, ilk oyununuz kırmızı ışık, yeşil ışık. Ha, üçüncü sezonda değiliz biz, ikinci sezon. Böyle söylüyorlardı.
Bak yerde ekmek var. Basma.
Hadi bakalım herkes dursun. Arkadaşlar oyunu biliyor musunuz?
Biliyoruz.
Biliyoruz tabii lan.
Niye bilmiyorum?
Ay. Balonu patlatacak. <laughs> Tuvalet şimdi balonu patlatacak.
Evet. Lan dinozor nereye oturdu?
Arkadaşlar şu an hazırlıyoruz.
Ne düştü?
Ne düşebilir?
Hadi başlıyor yeşil ışık, kırmızı ışık.
Anne o şeyler düştü sanırım.
Buradan buraya kadar gelmeleri lazım.
Ojeleri kaldır dedim sana, kaldır.
Nereye?
Hadi başlıyor. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Hop, hop, hop. Neredeyiz?
O da var ya dandik yapmış adama. Elimizde kalıyor Allah artık. Ay!
Oyuncu Dino. Ya durun bir. Oyuncu Dino elendi.
Ya hayır,
<laughs> Oyuncu Spider-Man elendi. Ne hareket ediyorsunuz? Etmeyin işte. Yeşil ışık. Ha, Dino bizi o. Kırmızı ışık. Tutamıyorum kendimi. Osuracağım galiba.
Ben de kendimi tutamıyorum.
O su sesini ben <laughs> üstten çıkardım.
Yeşil ışık. Yeee, kazandık, biz kazandık.
Evet.
Oyun iki oyuncu eğlendi. Tamam hadi gidelim. İkinci oyun neymiş?
İkinci oyun ne? İkinci oyun.
İkinci oyun kurabiye çıkarma.
Kurabiye çıkarttım ama.
Ya ben bunu biliyorum ya. Burada eğer kurabiyeleri çözemezsek bizi öldürüyorlar.
Evet. Ama
Zaten burası Squid Game, tabii öldürecekler.
tabii lan önde silahları var, bir şey yok.
Bizim niye yok? Bizim niye yok?
Çünkü biz oyuncuyuz.
He doğru.
Oyuncuların silahları olmuyor.
Tamam.
Biz onları mı vuracağız ellerle?
Arkadaşlar bana yuvarlak geldi. Bana şemsiye geldi. Ben bittim. Buna yıldız gelmiş.
Bana da yıldız geldi. Bana da kare geldi.
Tamam herkes çözsün. Çok zor ya. Neyse tamam.
Abi,
Ben çözdüm.
arkadaşlar size bir kötü haberim var.
Kırdın mı? Hayır. Ya da kırmamış. Ben yaptım, bitirdim ben. Hayır kırmamış.
Çözdüm.
Ben çözemeyeceğim galiba. <laughs> Hayır kırma kızım.
Ben de çözeceğim. Ben de çözeceğim.
Dino da çözmüş. Dino da çözmüş.
Bunun adı nedir?
Ha, Dino Bizor da çözmüş.
Ha, çözdüm.
Arkadaşlar ben çözmek üzereyim. Çözmek üzereyim yoksa osuracağım. Kırmak üzereyim. Yes, çözdüm. Oh my god. Oh my god. Oh. Sıradaki oyununuz Mingle.
Mingle mı? Mingle nasıl oluyor?
Mingle. Ama sadece bir tur oynayacaksınız. Yeee, işte bu, mutluluktan osuracağım şimdi.
Ya ne kokuttun burayı Necmi ya? <laughs> Ulan Dino bize kus.
İtiraz fotokopi yok. Fen 4 sayfa, Türkçe 2 sayfa.
Tamam.
Matematik de yok.
Arkadaşlar Dino kusuyor. Hayır, kusmamışlar.
Kızmaktan ölmüşler.
Hayır, öyle bir şey yok.
Niye?
Neyse arkadaşlar. Diğer oyunumuz Wingle.
Efendim.
Bana tereyağlı ekmek yapsana.
Pinge pinge puli palo pinge vushida. We got it to devo. Ah, we got it to devo. Ah, la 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 pinge vu.
Tamam yapalım. Ha, taze ekmekte de olmaz ki bu.
Wow. Vinga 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 ving. Vinga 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 vinga. Bir kişi. Herkes bir kişilik yere girsin. Niye ben buraya girdim?
Ben de buraya girdim.
Ay benim girdiğim yere girme, ben de buraya girdim.
Ben de buraya girdim.
Herkes hayatta kaldı. Şimdi ikinci turda. Hani bir turdu lan? İki tur vazgeçtim. Tövbe estağfurullah. Dongoje dongoje va dongoje dongoje va pinge pinge puli parlu pinge vushida. Vikale tuldevu ah ukale tuldevu ah la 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 pinge vu tu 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 down. Üç kişi. Üç kişi mi? Ben buraya girdim. Hayır, benim yanıma gelin. Siyasi benim buraya gel. Sen dışarıda kaldın Dino. Dino Bizor.
Hayır, ben de buraya.
Aa, hayır. Şimdi Dino Bizor ölmüş. Puam! Oyuncu Dino Bizor elendi. Hayır, Dino Bizor öldü. Sıradaki oyunumuz ne biliyor musunuz?
Ne?
Ne? Hide and seek. Ananı avradını.
Ananı avradını.
Bir kişi kırmızı olacak. İki kişi ise mavi olacak. Ben kesin mavi olacağım. Her tarafı mavi, baksanıza. Herkes kulağına söyleyecek.
Ben de kesin olacağım.
Allah!
Benim
Allah arkadaşlar, söylemeyeceğiniz. Hoca Hoca sen kırmızısın. Ne? Diğerleri mavi mi o zaman? Evet, siz mavisiniz. Anam usura ve kaçacağım galiba ben. Hadi hadi siz saklanın. Huggy Wuggy de birazdan sizi kovalamaya başlayacak. Sizin de saklanmanız lazım. Yoksa Huggy Wuggy sizi bıçakla öldürecek. Ama bir kişiyi öldürdüğünde oyun bitecek.
Ve diğer bir oyunda birkaç kişi canlanacak. Yes.
Hemen saklanmamız lazım.
Evet, ben galiba osuracağım. Osurumu tuttum. Neyse osurmadım. Neyse hadi koş.
Ben buraya saklandım.
Huggy Wuggy bizi görürse öldürmek üzere olacak. O yüzden Huggy Wuggy bizi gördükten sonra kaçması lazım. Evet arkadaşlar, Huggy Wuggy geliyor. Hayır.
Lan benim gibi
İyi, ben oraya atlıyorum. <laughs> Sizi bulacağım ve öldüreceğim. Özellikle Rejimi hep osuruyor ya. Şöyle bulmamız lazım. Hey, buradasınız ikiniz de. Al. Oh, koş Spiderman, koş. Koş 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 koş. Rejmi gel buraya.
Ben kaçıyorum.
Hayır dur. <coughs> Oyunu Huggy Wuggy kazandı. Şimdi iki kişi kaldı ama oyuncu Rejmi elendi. Şimdi iki kişi kaldı ama birkaç kişi canlanacak. Dinobizor ve Rejmi canlanacak. O ölmüştüm, geri canlandım be.
Ben de.
Arkadaşlar yuvarlaktasınız. Allah, karedesiniz şu an. Birini elemeniz lazım. 3 dakikanız var. Hayır, 3 dakika başladı. Kimi öldürelim?
Ben de bilmiyorum.
Bence Rejmi'yi öldürelim. Sürekli o osuruyor.
Evet. Gel lan buraya.
Hayır. Hayır. Beni aşağı atmayın. Hayır dur. Beni aşağı atmayın. Yoksa ben aşağıda osururum. Lütfen beni aşağıya atmayın. Hayır. Oyuncu Rejmi yine elendi. Tam. Şimdi üçgene geçtiniz. Tamam. Arkadaşlar kimi eleyelim?
Dino bir tane.
Dino. Bence seni öldürelim. Dinobizor, bence bunu öldürelim. Bununla sürekli kavga ediyoruz değil mi?
Evet ya.
Hayır bu da bizimkiler gibi konuşuyor.
Tamam ya.
Tamam hadi. Aşağı atalım. Vaa! Aşağı kaç. Aşağı attık seni. Oyuncu siyah Spiderman.